Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyu karşınızdayım. Mod tanıtım videosu. Yanımda bir Sümeyye var. Bir de Zeliş var. Konuşsana.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün onlarla birlikte mod tanıtımı yapacağız. Ee, Sümeyye birazcık cimcime. Selamlar onun cimcime hali. O geldi bir cimcime oluyor. Neyse. Bu modların bazılarına baktık, bazılarına bakmadık. Küçük bir aksaklık. Neyse. Şimdi modlarımız burada. On üç tane modun hepsini tanıtmayacağım tabii ki de, o kadar vaktim yok. Birkaçını tanıtacağım. Mesela şu dinozoru çok sevmiştik. Şu kadarını biliyoruz bak, şunu. Şunu. Lan yanlışlıkla etkinleştirdim. Lan. Şunu çık. Devre dışı bırak. Heh, tamam. Bildiğimizin hepsi şu kötü bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesini biliyoruz. Ben ilk önce dinozor modunu tanıtmak istiyorum sen.
Ben de.
Zeliş.
Ben de.
Yani hepsi bende diyor. Ben çünkü seçtim. Sonra şunu, şunları tanıtacağız falan. Şunu çok merak ediyorum ya. Neyse. Kim buradan yapacağız mı mecbur? Yok. Arkadaşlar şu şekilde olacak. Yaratıcıyı alacağım. Düz olmasın.
Oh.
Robot yazdığımızda e, köy çıkıyor. O yüzden robot yazacağız. Ay, uykum geldi ya. Gece değil ama. Ben böyle videolar atacağım ama hafta sonları, çünkü hafta içleri ben Kur'an kursunda oluyorum.
Evet.
Kur'an kursunda olacağım. Bu da var ya. Niye konuşuyorsun?
Bir de arkadaşlar, Tomik serisini Tomik bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
Ya boş ver. Arkadaşlar girene kadar sizi bekliyorum. Ve geldik. Ne oldu? Ne diyecektin? Neyse. Evet arkadaşlar şu anda hiçbir şey yok ama bakın. Şurada bir, iki, üç, dört tane aletimiz var. on beş. Tamam, beş, yirmi, en fazla bu. Bunları bu arada yapabiliyorsunuz. Ee, yaratık yerine geçelim artık. Burada yumurta var.
Bunlardan zaten tavuk çıkıyor. Bu normal yumurta. Evet, ilk hayvanımızı yanlışlıkla gördük. Tebrik ederim, tebrik ederim. Bu arada şurada etler var. Bakın.
Ne diyoruz?
Evet, ilk hayvanımız kaplumbağa. Dev kaplumbağa. <laughs> Kaplumbağa değil ama. Kaplumbağa ile şeyin karışımı gibi bir şey. Çünkü ittirilmiyor. Şunun derisine bak. Derisi gerçekten çok sağlam olmalı. Ya da oyun kastığında falandır. Ya sen ne gergedanı kızım. Ve bütün dinozorlarımızın yumurtası ve kendisi. Şurada mesela metler alalım. Söyleyemiyorum. Mesela birkaç tanecik alalım. Hepsini tanıtamayacağım. Şöyle rastgele alalım. Zaten biliyoruz.
Ama biz de setmeyelim.
Yani seçin iki tanesinden biri. Seç Zeliş. Zelanur bunu seçti. Sümeyye sen de seç. Seçsene kızım. Videodan gidiyor bak. Birinci seçtiğimiz yaratığımız birazcık garip bir yaratık. Ulan seni yerim ben. Acaba içinden ne çıkıyor? Bir merak edeyim. Merak edeyim dedim ya. Önüm, önümdekine bak. Hemencik gitti. Yem yarı. Allah arkadaşlar kasması zaten normal. Oyun çok şeydi böyle. Neydi adı?
Taşıyor.
Çok fazla şey var. Kasıyor nedir? Evet, ikinci yaratığımız gene aynı şekilde minicik bir yaratık. Bunlar minik ama hızlı. Bak uçan bir yaratığımız var herhalde, bu küçüğü. Aynen. Bu da büyük. Bu da küçüğü olmasın. <laughs> Aa ya bu daha küçüğüymüş. Bu büyümüş, bu da küçüğüymüş. Uçsana be kardeş. Aa bak bu uçtu diyecektim. Uçsana da. Deli misin oğlum, uç. Uç. Bu arada bunlar saldırıyor. Ben bir kere oynamıştım. Saldırmışlardı bana. Uçsana, neyi bekliyor bu? Herhalde uçası yok. Neyse, zorla uçuracak değil. Aha uçtu. Evet. Aslan sakin, aslan sakin, hepsini öldürme. Ana minicik buna da saldırıyor ana. Yuh. Annesi gelsene. <laughs> Biraz yukarıda kaçıyor. Yani gene aynı şekilde bir sürüngen daha. Uçanlara sürüngen deniyor zaten. Bu ne lan? Konuyor. Ee, garip bir yaratık. Aa oturdu. Oturuşuna bakın. Garip değil mi Sümeyye?
Garip.
Ben de deyip
Oturuşu garip yani.
O oturma değil bence, yatma. Aa küçüğü. Minnacık.
Ay çok tatlı.
Bir tanecik şey almıştım. Yumurta, onu buraya koyayım. Umarım kimse yemez. Ha!
Bu ne? Bu arada biz yani şey yapmıştık ama bunları ben görmemiştim. Çok garip bir şey. Ne oldu lan? Hareket ediyor ama zaten suda yaşayan bir canlı olmalı. Ve ooo, girdi suya. Orada da duruyor. Anlamıyorum. Son canlımız, son canlımız.
Ama köpek balığı da var.
Dünyanın en kötü canlısı. Suda mı yaşıyor acaba? Evet. Evet, bu şekildeydi modumuz. E tabi daha çok fazla şey var ama böyle sadece kendimizin koymamıza gerek yok.
Beyaz.
Evet arkadaşlar, yanımıza küçük kardeşim Beyat da geldi. Yiyeyim şimdi. Hiç ağlamak yok, hani yapmayacaktın. Şimdi ikinci modumuza geçelim. Geç.
Ay tamam.
İkinci modumuza geçelim. Şimdi <laughs> Allah'ım. Neyse. <clears throat> İkinci modumuz şu şekilde. İkinci mod hangisini seçsek? Ben şunu seçeceğim ya. Bu arada arkadaşlar hepsinden birer birer koydum ben. Ya dur Berat, dur dur. Ya ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Başlayalım. Evet arkadaşlar, araba modumuzda başlayalım. Şimdi şöyle her yere bakayım. İnceliyorum. Hiçbir şey yenilik yok. Bu arada ben bu modu bilmiyorum. Yani doğru mu değil mi hiç bilmiyorum. Doğruymuş. Wow, güzel. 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 Wow, wow. Bir de şu modu bisikleti alsın. Ay. Ya bunu ne yapacağız? Bu da burada kalsın. Ya da şunu da şunun yerini değiştirelim. Onu da alırız. Evet, koydum. Hava balonu. İlk alacağım şey hava balonu. Acaba renklileri var mıdır? Yok. Aynı renk. Bindim. Uçuyoruz. Aşağı iniyoruz. Ha, böyle yapacağım. Vuu, çok iyi. Çok iyi lan. Evet arkadaşlar, şey geldi.
Baba baba.
Sus lütfen. Gidemiyoruz ki. Arkadaşlar bu hava balonu bozuk galiba. Bana öyle geliyor. Ben bıraktım hava balonu. Aa! Kaptan. Tamam, ben böyle dizerim. Ben bence böyle dizeyim ya. Şöyle sıra sıra dizeyim.
Tamam. Şimdi ikincisine geçelim. Bisiklet. En çok sevdiğim şey bisiklettir. Bisikleti çok severim ama kullanmayı bilmem. Ay, şu çocuğu alın.
Anlamıyorum.
Adam sussun güzel. Bisiklet. <laughs> Çok güzel lan. Ne güzel sesi var. Ama burada kırmızı gösteriyor. Farklı renk varmış. Siyah daha güzel. Üzgünüm. Canı da azmış. Zaten bunların kırılma ihtimali var. Geber lan. Garip bir ses çıkartıyor şuk şuk diye de. Anlamadım neden diye. Kırılsın bu. Kırayım bunu. Kırıldı bisikletim. Bisikleti sürelim bakalım. Hızı iyi. Hızı sevdim. Koşmadan iyidir. Onu şöyle bir hareket yapalım. Hop. Hop. Bu neymiş? Oho! Gene diyeceğim farklı renk varmış. Alayım bakalım. Bu herhalde bir motor. Woohoo! Koşmadan çok daha iyi. Favorin şu andaki hangisi? Motor mu?
Ben bile binerdim.
Bisiklet. Ha?
Ben bile binerdim.
Yani. Ha, favorin hangisi? Bisiklet mi? Motor mu yoksa hava balonu mu?
Motor.
Motor yani güzel. Ama dahası var.
Ben de diyorum motor.
E tabi sen hep Sümeyye'nin dediğini diyorsun zaten. <gasps> Düşündüğüm şey mi bu?
Evet.
Bu birazcık garip. Ben demiştim. Uçak. Kalkış yapıyorum. İzin var mı? Anam izin yokmuş. Oğlum ne biçim bir şey lan bu? Bekle, bu uçağı böyle sürmeyeceksin. Lan! Kaptan! Çok kötü sürüyorsun. Beni şikayet edecekler var ya. Diyecekler ki bu ne biçim sürüş. Bence bozulsun bu burada, tamam mı? Havada koşuyor. Ekoro. Kaybettim şeyleri. Çok kötü uçak kullandım ya az önce. Yeni köye mi geldik biz? Yoksa bu eski... Ha, oradaymış. İyilerek bak. Tamam. Bir daha. Aa!
Aa, bu beyazdan daha iyi.
Ucuz işte. Ama ya bu ne biçim uçaklar? Ya ne biçim uçak?
Böyle uçak mı olur?
Bu uçak değil.
Bu uçak değil kardeşim.
Bunun
Yok inek.
İnek bu. Ben bu uçağı kullanamadım.
yeti var mı?
Normalde güzel uçak.
He.
Ne?
Bunun biraz da yeti var mı? Bir bakalım mı?
Varmış. Güzel aslında.
Bir tane daha var mı?
Evet, tamam yeter. Helikopter. Helikopter çünkü.
İngilizce hel helikopter.
Aynen.
Bunun yeti yok bende.
Dur dur. Ya bunların uçma sıkıntıları var ya. Uçabilenlerin.
Tenisi gitti.
Motosiklet çok iyi.
Mesela motosiklet yani Sümeyye'nin dediği gibi çok iyi. Ama bunlar
Ama tam hızda. Bunlarsa helikopter, uçak çok kötü. Bir de hava balonu. Çok kötü.
hava balonu gene birazcık iyiydi de <laughs> uçakta şey birazcık kötü.
Bunun yeti var mı?
Uçak çok kötü.
Uçak helikopteri sanki çok iyi de. Ha.
Bu da kötü ne olmuş ikisi.
Uçuyor sanki birazcık.
Ama gitmiyor.
Başka rengi var mıdır acaba?
Var var bir.
Bir tane koydum. Aynı renkler. Bu ne? Dondura. Bu şeye çok benziyor lan. Daha hızlı. Şu anda ben buna motosiklet değil, yarış motosikleti. Bu yarış yarış.
Bunun yeti var mı? Bir tane batıralım.
İşte bu çok iyi bak. Bu mesela uçak ya da helikopterden çok daha iyi. Diğerleri ancak dümdüz düz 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 gider.
Bu ne?
Bu düşündüğüm şey mi?
Bu ne?
Da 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 da. Ay bu çok iyi ya. <laughs>
Taştın mı? Bu yeri tamir mi ediyoruz?
Ay tamir edeceğiz herhalde. Tamam yeter bu kadar. Ben bunu kırmalıyım.
Açma.
Ya sonrakini koyacağım çünkü bu gide gide her yeri mahveder. Yok artık cana bak.
He.
Kırılamıyor.
Yok canavar kamyonu. Aslı olur.
Canavar kamyon olsaydı iyiydi lan.
Hem on tekerleği daha büyük.
Hı hı. Daha başka renk ya.
Bir tane pembe var mı ya?
Kızım ne pembesi ya?
Pembe seviyor kız. Hayda bir de sarı çıktı.
Bu ne? İnşallah güzel bir şey.
Oo.
Gene uçan bir şey. Oha altmış dört tane. Uçan, aa bak buna çok kişi binebiliyor. Uç.
Uçuyor mu? Aha uçuyor. Bu uçuluyor. İlerliyor. Ya bu diğerlerinden çok daha iyi. Bir de birinci şahısı alayım ya. Lan bir dakika. Gidiyor. Kaptan. Lan çok yanlış yere gidiyorum. Muhteşem bu. Bunu sevdim.
Neredesin? Pardon da.
Tamam dur. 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 Çok güvenli bir inişti. Evet güzelmiş bu. Ben bunu sevdim. Sevenler Selamını sevmemiş.
Sevdim.
O zaman niye parmağını kaldırmadın? Şimdi kaldırıyor. Ben şu, şu andaki en sevdiğiniz hangisi?
Motobisiklet.
Motosiklet mi? Hangisi? Yarışın mı yoksa normal mi? Yarış motosikletini sevmiş. Sen?
Ben de şunu.
Bu, bu uçak mı? Bu. Bu.
Evet.
Ha Zelan'ı da bunu sevmiş. Ben var ya en çok var ya hangisini sevdim değil mi? Bunu sevdim.
Oo.
Ha, o ne?
O uçu hava hava balonu. Şunun gibi değil. Bunun daha büyüğü. Zeppelin, Zeppelin. Bu ne lan? <gasps> Cadı olacağız. Ulan yok artık ya. Cadı da olmazdık ya.
Gidiyor.
Ben o kadar ki.
Oha, ben dadıyım.
Tamam yeter, indir indir, bu çok kötüymüş.
Ya ben bunu da sevdim.
Ben de sevdim.
İndir. iki bin yirmi üç. Oo, bu iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi üç model. Arkadaşlar iki bin yirmi üç modeli tamam da buna binilmiyor. O yüzden bunu bıraktık. Bir tane